Arkadaşlar merhaba. Bugün size arkamda görmüş olduğunuz Peugeot 207 Station Wagon aracı tanıtacağım. İncelemesini yapacağım. Arkadaşlar araç 2011 model. Premium paket diye geçiyor. Premium Outdoor olarak geçiyor. Önden 207 hatchback'le hiçbir farkı yok. Şöyle yan tarafa geçtiğimiz zaman farklılıklar ortaya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi ön çamurluk ve arka çamurlukta bir plastik dudik var. Ve normal 207'ye göre, hatchback'ine göre yerden oldukça yüksek görünümde araç. Şöyle yandan görünüşü bu şekilde aracın. Arka tarafına geçecek olursak, arka tarafta bagaj camının yanlarında şöyle üçgen iki tane daha cam koymuşlar sağ ve solda. Böyle arka tarafı bir bütün halde cam gibi göstermiş. Arka stoplar öndekiler gibi çekik, ileriye doğru çekikliği var. Arka tarafta park sensörlerini görüyorsunuz ve altta bir difüzör görünümünde bir parçası daha var. Şöyle yandan devam edersek yine aynı şekilde dodikler buralarda. Aynı zamanda aracın üst tarafında bir cam tavan var arkadaşlar. Bu cam tavan açılmıyor. Sadece perdesi açılınca normal görünüm var. Yani cam geriye doğru açılıp sunroof gibi olmuyor. Arkadaşlar araçta 16 inç jantlar var. 205 55 16 ebatları da jantlarının. Önde yine bildiğimiz gibi normal 207'den sis farı var. Geriye doğru çekik. 207'nin o muhteşem ön tasarımı aynı şekilde bunda da devam ediyor. Araç premium paket olduğu için arkadaşlar ön camda gördüğünüz gibi yağmur far sensörünü görüyorsunuz. Aynı zamanda karartmalı iç dikiz aynası var. Aynı zamanda aracın yan aynaları katlanabilir özelliklerde. Isıtmalı ve katlanabilir. Gördüğünüz gibi. Tavanda şöyle iki tane bar var. Tavan barı. Bunlar çok güzel görünüm katıyor araca. Şöyle yavaşça arka tarafından başlayayım içini göstermeye size. Arkadaşlar önce kapılardan başlayalım. Kapıların şuraları premium paketlerde deri olarak geliyor arkadaşlar. Buralar sert plastik, herhangi bir yumuşaklık yok. Her yeri sert geri kalan. Burada bir 13 santim hoparlör girişi var. Burada kapı iç gözü. Koltuklarda arkadaşlar aracın yarı deri file kumaşla karışık yapılmış. Bu şekilde içi gördüğünüz gibi 3 tane başlığı mevcut. Bir kol dayama yok arkadaşlar aracın arka tarafında. Bu şekilde.
Ön tarafa geçmeden bir de bagajını göstereyim ben size. Şu şekilde. Arkadaşlar aracın bagajı bir sedan araç kadar olmasa da yine de yeterli bir bagajı var. B sınıfı bir araca göre düşündüğümüz zaman şu şekilde bir pandizotu mevcut. Burada bir 12 volt çakmaklık girişi var aracın. Burada station wagon olması sebebiyle yükleme eşiği metal kaplı aracımızda. Tam boy stepnesi var altta burada aracın. Onu da göstereyim. Tam boy stepne var. Buralardan tutarak bagajı indirebiliyorsunuz. Bazı donanımlarda arkadaşlar burada iki tane menteşe oluyor. Onlar sanırım opsiyonmuş. Aynı zamanda o zaman kumanda 3 tuşlu olarak geliyor. Bu camda ayrıca kalkıyor. Üstteki pandizota ulaşabiliyorsunuz. Aracın ön tarafına geçelim. Aracın ön tarafında kapıyı kapatmadan tekrar göstereyim. Yine arkadakiler gibi buralar deri ve buralar sert plastik. Krom bir kapı açma kolu var. Yan kapı gözü B sınıfı bir araca göre gayet yeterli. Önde kelebek camları mevcut aracın. Şöyle geriye doğru çekersem direksiyon bu şekilde, şuraları delikli, buraları düz bir deri direksiyonu mevcut aracın. Aracımız 182 binde arkadaşlar. Otomatik far, otomatik yağmur sensörü mevcut. Karartmalı bir dikiz aynası mevcut. Burada bir ekran var. Yol bilgisayarı ekranı arkadaşlar. C tip diye geçer Peugeot Citroen araçlarda. C tip bir ekran var. Altta hemen multimedya sistemi teypimiz var. Ve altta çift yönlü dijital bir klima var arkadaşlar. Bu sınıfta bu yılda çift yönlü bir klima bulmak oldukça güzel. Aracın bu şekilde geriye gelecek olursak herhangi bir kol dayaması yok. Onu söyleyeyim. Torpidoyu açalım. Bu şekilde oldukça yeterli bir torpidosu ve soğutmalı bir torpido arkadaşlar. Burada güzel bir böyle işte kalem koyabilirsiniz, ne bileyim ufak tefek bir şeyler koyabileceğiniz yer var. Ve burası böyle kaydırmaz gibi malzemeyle kaplı. Torpidonun buraları arkadaşlar yumuşak malzeme. Şuraları yumuşak malzeme. Bu da şuradaki malzemeye göre biraz daha sert bir malzeme. Şurada iki tane tweeter için kapak var. Ön kapıların kolonları da burada. Arkadaşlar aracın 4 camı da full otomatik, tek dokunuşla inip kalkıyor. Arkalarda dahil. Burada Peugeot Citroen'de klasik olarak bildiğiniz bir hız limitleme ve cruise kontrol var. Buradan ayarlıyorsunuz. Limitleme üsteye çektiğiniz zaman sıfır konumu, cruise kontrol konumu. Buradan hızı alçaltıp azaltabiliyorsunuz. Burada radyo teybi kontrol ettiğimiz bir kol var. Araçta arkadaşlar multimedya olarak sadece bir CD çalar var. Herhangi bir USB, Bluetooth vesaire yok. Arkadaşlar cam tavanda şöyle göstereyim. Şurada bir tuşu var gördüğünüz gibi. Bunu da böyle geriye çektiğiniz zaman aracın komple bir cam tavanı oluyor. Özellikle gece yolculuklarında ya da yağmurlu havalarda çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu cam tavan. Şimdilik kapatalım. Şöyle. Burada arkadaşlar ışıklı makyaj aynaları mevcut. Her iki tarafta da mevcut. Dediğim gibi burada küllüğümüz var. Şurada bir 12 voltumuz daha var. Burası bardaklık gözü arkadaşlar ama çok da kullanışlı değil. Şurada yine bir el frenin altında bir göz daha var. Ben cüzdanımı koymuşum. Göstergelerden bahsedecek olursak arkadaşlar devir, hız, hararet ve yakıt göstergesi mevcut. Onun haricinde arkadaşlar aracımız B sınıf bir araç biliyorsunuz. B sınıf bir araca göre ortalama yakıt tüketimini göstereyim hemen. Şuradaki tuştan yol bilgisayarını kontrol edebiliyorsunuz. Ortalama 35 km hızla yaklaşık olarak 2000-3000 kilometredir sıfırlanmıyor bildiğim kadarıyla. 6.8 göstermişler ama bu oldukça yüksek bir tüketim ortalaması. Araç kayınpederimin, ben kullandığım zaman bu aracı şehir içerisinde yaklaşık olarak 5.5-6 civarında yaktırıyorum. Kayınpederim biraz sert araba kullanıyor ve iş yeri evine 400-500 metre arkadaşlar. Sabah akşam araçla gidip geliyor. Ondan dolayı ortalama tüketimi biraz yükseltiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu araçla ilgili olarak size şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa siz de sorabilirsiniz. Bu arada aracın motorundan bahsedeyim. Arkadaşlar bu araç 1.6 dizel motor. Daha önce söylemiştim videonun başında. 90 beygirlik motor var üzerinde. Focus'ların 2.5-2 kasa Focus'ların 90'lıklarıyla aynı motor var. Dizel partikül filtresi, Citroen Peugeot'da geçen FAP filtresi mevcut değil. 110'luk olsaydı oluyordu üzerinde. Euro 4 olmasına rağmen Peugeot Citroen'de DPF filtresi gelir üzerinde. Bunda yok. Arkadaşlar aracın Eksilerinden bahsedecek olursam önde ve arkada öncelikle kol dayama yok. Bu bir eksi. ESP yok. Bu da bir eksi. Multimedya sisteminde de Bluetooth ve USB'nin olmaması büyük bir eksiklik kullanıcılar açısından. Onun haricinde ön frenler disk, arkalar kampana. Çok eksikliğini hissetmiyorsunuz ama keşke 4 disk fren olsaymış diyebiliriz. Başka bir eksiklik olarak bahsedeceğim. Ön taraftaki süspansiyonun çalışma sesini çok fazla duymuyorsunuz. Bir kasisten geçerken ya da bu boyalı yollardan geçerken bir eksikliğini hissetmiyorsunuz ama arka taraf torsiyon çubuk olması sebebiyle kısa ve sert tümseklerden geçerken vurma yapıyor. Bunu da hissediyorsunuz. Tabii ki hızlı geçerseniz, yani yavaş geçerseniz böyle bir vurma vesaire olayı zaten yok. Bağımsız süspansiyon olsaymış keşke diyebiliriz. Bunun haricinde yakıt tüketimi bahsetmiştim arkadaşlar. Gayet az yakıyor araç aslında. Şehir içerisinde İstanbul'da dur kalk trafiğinde ben iş yerime gidiyorum. Sancaktepe'den Üsküdar'a gittim bir hafta boyunca araçla. Şile otobanını kullanıyorum. Orada günlük sabah akşam yoğun trafikte 5.8, 5.5, 6, 6.2 trafiğin durumuna göre o anki aracı kullanırkenki sert hareketlerinize bağlı olarak değişiyor. Ama yakıt tüketimi olarak gayet makul bir araç, onu söyleyebilirim. Zaten HDI motorlar tasarruflu motorlar. Ford, Volvo, Mazda, Peugeot, Citroen bu motorları oldukça uzun süredir kullanıyor. Bu araçların fiyatlarından bahsedecek olursanız arkadaşlar, biz bunu 2018'in Mayıs'ında aldık kayınpederime. O zaman 38.000 TL'ye aldıydık. 38, 39, 40 bin lira civarındaydı fiyatları. Şimdi 75, 80, 85 civarında fiyatlarda bir değişkenlikler var aracın. Fiyat olarak yani bu fiyat aralığında normal şartlarda böyle dizel bu dolulukta bir araba kalmadı desek yeri. Ama bu aracın donanımı olsun, fiyatı olsun, motoru olsun, iç hacim olarak yeterliliği B sınıfında bir araca göre gayet iyi olması sebebiyle tercih edilebilir fiyat aralığına bakarsak. 2 senedir biniyor kayınpederim araca. Bir problem yaşamadı. Sadece şunu söyleyeyim. Peugeot Citroen'lerin Peugeot 301 ve C50'de kullanılan ön amortisörleri sanırım aynıymış bunların. Sadece ön amortisörlerde ufak bir boşluk yaptı içinde giren pistonun demiri. Tıkır tıkır ufak bir ses yapıyor. Bunda amortisörcüler tamir edebiliyormuş. Herhangi bir patlağı vesaire yok. Sadece iç milinde ufak bir ses yapıyor. Bu 301'lerde ve C50'lerde çok fazla oluyormuş. Bunda da oldu. Üzerindeki amortisör orijinal amortisörmüş arkadaşlar. Yaklaşık olarak 180 bin kilometre civarında ses gelmeye başladı. Bu 180 bin kilometre civarında orijinal amortisörle gelmesi gayet iyi. Yani 2011 model 9 yaşında bir araba, 180 bin kilometre yapmış ve o üzerindeki amortisör sistemi orijinal. Hatta ön takımındaki Z rotlarına kadar orijinal. Yani normal şartlarda Peugeot Citroen'lerin ön takımları çok zayıf derler ama bu arabanın gayet yeterli bir süspansiyon sistemi varmış ki, ön takım sistemi varmış ki sağlam bir şekilde 180 bin kilometre boyunca hizmet etmiş. Biz araçtan gayet memnunuz. Herhangi bir sorunu, problemi, dediğim gibi öyle büyük bir sorun problem yaşanmadı. Alacaklara tavsiye ederim. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler.